Bursa'dan katılan mensupları ve saygıdeğer katılımcılar, hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Tüm dünya için risk teşkil eden bir olay. Bu ilanın ardından tüm dünyada bu hastalık ister istemez insan yaratılışına uygun olarak korunma duygusunu artırdı, panik ve korku yarattı. İnsan
Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu üyesi AK Parti Bursa Milletvekili Sayın Mustafa Eskin'i kürsüye davet ediyorum. Günün anısına teşekkürler plaketini Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ernur Aktaş ve BUSAD Başkanımız Sayın Metin Yurdakoş, Sayın Efkan Ala'ya takdim ediyorlar. Evet, Sayın AK Parti Bursa Milletvekili. Şimdi tüm panelistlerimizi, protokolümüzü, tüm müdürlerimizi günün anısına hatıra fotoğrafı çekimi için sahneye davet ediyoruz. Evet, Sayın Bakanlarımıza, Sayın Müdürlerimize, Sayın Milletvekillerimize, Başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi bir kısa
İnsanların sağlık hizmeti almak üzere başka ülkelere gerçekleştirdikleri ziyaretler olarak özetleyebileceğimiz sağlık turizmi, son yıllarda küreselleşmenin etkisiyle giderek önem kazanan bir sektör haline dönüşmüştür. Pandemi öncesi büyük bir ivme kazanan sağlık turizmi, Covid-19 pandemisinin tüm dünyadaki sarsıcı etkisiyle sınırların kapanması, ülkeler arası seyahatlerin, ticaretlerin kısıtlanması, sağlık sektörünün ve ilgili tüm sektörlerin sadece Covid-19 ile mücadeleye odaklanması nedeniyle zorunlu bir duraklama sürecine girmiştir. Uluslararası düzeyde sunulan sağlık hizmetlerinin asgari hizmet sunum standartları bu alanda faaliyet yürütecek sağlık kuruluşları ile aracı kuruluşların yetkilendirilmesi ve bu faaliyetlerin denetlenmesine ilişkin usul ve esaslar 2017 yılında yürürlüğe giren Uluslararası Sağlık Turizmi ve Turistin Sağlığı hakkındaki yönetmelik ile bakanlığımız tarafından düzenlenmiştir. Bu kapsamda pandemiden önce Türkiye'de 761 sağlık tesisi 87 aracı kuruluşa yetki belgesi verilmişken Pandeminin başladığı 2020 yılında 315 sağlık tesisi ve 76 aracı kuruluş daha yetki belgesi almış. 2021 yılında, yani bu yıl ise 262 sağlık tesisi ve 76 aracı kuruluş uluslararası sağlık turizmi yetkisi belgesi almıştır. Şimdi bugün itibariyle Türkiye genelinde 1298 sağlık tesisimiz ve 234 aracı kuruluşumuz hali hazırda sağlık hizmeti, sağlık turizmi hizmeti sunmaya yetkilidir. Buradan anlaşılacağı üzere pandemi döneminde de 2020 yılında da 21 yılında da bu konuda çalışmak isteyen özel sektörümüzün önü açılmış, yani talepleri karşılanmış, bu konuda yetkilendirilmiştir. Tabi buradaki bu sadece 1298 sağlık kuruluşumuzun hepsi özel sektör değil. Bununla birlikte kamu hastanelerimiz, üniversite hastanelerimiz, yani Sağlık Bakanlığı'na bağlı, üniversitelere bağlı hastanelerimizde bunların içerisinde bu yetki belgesini alıp sağlık turizmi yapan kuruluşlarımız vardır. Ülkemiz sağlık turizmi konusundaki hedeflerini kararlılıkla ortaya koymuş ve 11. Kalkınma Planı'nda ülkemizin sağlık turizmi alanında tanınırlığını ve tercih edilirliğinin arttırılması ve sağlık turizmi hizmet kapasitesinin nitelik ve nicelik olarak geliştirilmesi yer almaktadır. Ülke olarak sahip olduğumuz tarihi, kültürel, turistik açıdan zengin dokumuzla birçok ülkede bulunmayan tarih turizmi, kültür turizmi, yayla turizmi, inanç turizmi, doğa turizmi, kaplıca turizmi gibi turizm çeşitlerinde beraberinde sunabiliyoruz. İyi yetişmiş nitelikli sağlık profesyonellerimiz ve bilişim dahil dünyaya örnek teşkil eden sağlık altyapımız ile kaliteli sağlık hizmeti sunuyoruz.
Bursa dendiğinde termal turizmin de çok konuşulduğu için onu da ifade etmek istiyorum. Bu noktada yatırımcı olmak isteyen, paydaş olmak isteyenler varsa da açık olduğumuzu, yatırımla alakalı alanlarımızın olduğunu, Büyükşehir Belediyesi olarak bu konularla alakalı her türlü işbirliğine, istişareye açık olduğumuzda buradan çünkü farklı şehirlerden gelen misafirlerimiz olduğu için onu da ifade etmek istiyorum. Alanlarımız var, farklı arsalar ürettik bununla alakalı, farklı devam eden çalışmalar var ama bunun yanında daha kurumsal adımlar atabilmek adına da işbirliğine, nihayetinde plan ve benzeri yetkilerimiz olması hasebiyle işbirliğine açık olduğumuzda buradan tekrar tüm hazirin önünde ben ifade etmek istiyorum.